Bence A oynamayın, B oynayın. Site'de bir tane daha var.
Ya geçti artık, oynayacağız, yapacak bir şey yok.
Sol.
Bu da gerek.
Jet de buradaydı.
Site var, Jet de orada.
Saniye.
Onları çekiyorum.
Gel kuruyorum.
Helal lan sana.
Ayakta kalan son
Burada burada elbow'da.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Son 10 saniye. Tek tabanca.
Helal lan.
Let's go oğlum hadi.
Taşağını.
Let's go, let's go.
Neyi bekliyorum?
<laughs>
Son sayı.
Takım bela be oğlum.
Tamam, rampada zaten taret var. Taret açık hala.
Aynen rampa var.
Sen elbow al Astra.
Tamam, elbow bende.
Geldi City bir tane. Bir tane de 80 vurdum. Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel be.
Tertemiz. Elinize sağlık lan. Nice, güzel oyun.
Elinize sağlık, çok güzel maçtı.
İnanmak başarımının yarısıdır arkadaş.